Tohma Köprüsü'nün yapılması ve bölünmüş yol çalışmalarının tamamlanmasıyla mevcut devlet yolunun ulaşım standardı yükseltilmiştir. Bu projeyle Malatya Hekimhan Sivas arasında kuzey-güney aksında bölünmüş yol bütünlüğü sağlanmıştır. Bu yol ve köprü ile birlikte Malatya'nın konforlu, güvenli ve hızlı ulaşım ihtiyacını sağlarken trafik kazalarını da azaltmış oluyoruz. Tohma Köprüsü gelişen ve büyüyen Malatya'mızın kalkınmasına ivme kazandıracak, bereketine bereket katacak.
Malatya Ovası'nın iki yakasını birbirine bağlayan bu köprü, üzerinden geçen karayolu ve demiryolu hatlarıyla bölge ulaşımının can damarlarından biridir. Anadolu ve Orta Doğu'nun önemli güzergahlarından biri olan bu yolun ve köprünün bölgede ticaretin ve turizmin gelişmesine katkı sağlayacağına inanıyorum. Ya Allah! Bismillah! Yolunuz açık olsun inşallah.